Ve ikinci günün sonunda puanlamaya geldi sıra. Hiçbir masa bir hak etmiyor. Hepsinde emek var. O yüzden bakalım bugün bir çıkacak mı masadan? İnşallah çıkmaz. Ve burada hiçbir şey zebil olmuyor, onu da söyleyeyim. Buyurun puanlamaya geçelim. Ve indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen ilk dördü alabilir miyim? Peki arkadaşlar alalım hemen bunları. Sizce bu masadan bir çıkar mı?
Hayır. Bence çıkmaz.
Bence imkanı yok.
İmkanı yok. Olsaydı kim verirdi?
Yengem verirdi.
Lordes verirdi herhalde ama.
Lordes yabancı yengem.
Lourdes mi verirdi? Başka?
Başka sanmıyorum ya. Yani çıkmaz. Yani yemekler uğraştırıcıydı. Emek vardı. Her şeyden önce hamur vardı.
Bence iki bile çok az yani bana göre.
2 bile az.
Evet.
5 var mıdır?
Beş de yoktur. Kimsenin vereceğini düşünmüyorum.
Vardır bence, adaletli olurlarsa vardır.
4 var mıdır?
Adalet varsa eşimin dediği gibi vardır. Ama yoksa
Peki. O zaman 4 var.
adalet varsa vardır dedim.
1 var.
Bir <laughs> hayret.
Aa,
Birkaç tane olabilir.
Hayret. İki tanedir.
Kim kim? Karı koca.
Hı hı.
Niye?
Çünkü onlar çok eleştirdiler. Yani beğenmedik dedi. Hatta yiyemedim dedi. Hani belki bilmediği için, beğenmediği için yememiştir. Bir de vermiş olabilir. Yani beğenmedi. Beğenmediyse bir verebilir. En doğal hakkı.
4 verilen bir masada bir nasıl verilir ben bilmiyorum. Yani kim verdiyse.
Peki arkadaşlar masa puanınızı açıklıyorum. Bugün masa puanı 19. Artı bir puanınız var Kezban Hanım'dan 20 puandasınız.
Çok saçma.
Moralim bozuldu.
Evet, çok bozuldu yani. Bilmiyorum. Yani dünkü börekleri beğenen oldu mu içinizde ben bilmiyorum.
Bence de. Kimse beğenmediğini söyledi. Aynı puan. Bizde tatlıyı veya kısırı çok beğenenler oldu. Ya böreği beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Ona bir şey diyemem ama dünkü masayla aynı puanın olması bana göre adaletsizlik.
Ama
Üçü de çok güzeldi.
Aynen öyle. Dünkü masayla bu masa bir mi yani?
Ama şöyle bir şey, dünkü masada bir yoktu.
Hak mı bu?
Demek ki biz adaletli davranmışız.
Burada bir var.
1 var. Dünkü masada 4 yoktu. Bu masada 4 de var.
Şimdi bir şey soracağım ya. Yani ben 3 tane yemek koymuşum önünüze. Yani hepsini de beğendiniz ama bir nasıl hak ediyor ben hala anlamış değilim. Yani şoklardayım. Hiç beklemezdim.
Çok da üzüldüm. Emek var. Her şeyden önce emek var.
Bence de hakkaniyetli. Ben dün çok hakkaniyetli davranmışım yani. Ben şu an kendime üzülüyorum.
Biliyorsunuz burada hiçbir şey bitmiş olmuyor aslında.
Evet.
Yani.
Bizim günümüz bitti bugün.
Sizin gününüz bitti ama aslında hiçbir şey bitmiş olmuyor. Daha ben varım.
Evet, Zahide Hanım var.
Üstelik puanlarımı değiştirebiliyorum. O yüzden şimdi bu birlerde bir bekliyorum bakalım Cuma'ya kadar ne olacak? Kim ne yapıyor, kim kime hangi puanı veriyor? Hepsine bakıyorum. Gerçekten bir adaletsizlik hissedersem, bir de bir şey söyleyeyim mi? Ne zaman bir şey olsa ilahi adalet o kadar güzel dönüyor ki. Hani benim bir şey yapmama gerek bile kalmıyor bazen.
O kadar üzüldüm ki şu anda bir almasına. Dünkü masada biri yoktu. Ama yine arkasındayım kurduğum cümlenin kısırını beğenmedim. Ama onun haricinde o iki el emeğin gerçekten çok güzel. Ona rağmen bir olması bence hak etmedi. Ki şeyden şüpheleniyorum ben de.
Kesinlikle hak etmedim.
Lourdes'ten.
Lourdes.
Herkes senden şüpheleniyor.
Neden böyle bana? <gasps> Ay yani.
Ya Lourdes ya şey
Ama ben burası.
Güldane mi?
Güldane abla. İkisinden,
Güldane abla kocası tatlıyı beğendi diye mi?
evet. O ikisinden şüpheleniyorum.
Eyvah.
Kaç tane bir var abla?
2.
İki tane değil mi?
O zaman bence de Durali abi ve Lordes'ten çıktı bu.
Ya bir arkadaşımız 2 eksi 1 eşittir 1 yazmış.
Maksat neymiş?
İşte 2'yi verecekken 1'e düşürdüm diye.
Neyi beğenmemiş acaba? Tam verirken bize bakıp bizim beğenmemiş.
Sümeyra, ne alakası var?
Valla abla söyleyeyim.
Belki sen verdin.
Ben mi?
Bunu söylediğine göre sen verdin.
Cuma günü belli olacak be abla.
Olur olur kesin.
Deniz abinin lafından dolayı senin verdiğini düşünüyorum. Çünkü bugün Deniz abinin üstüne çok yüklendin.
Ben şimdi sen beni tanımamışsın.
Yani tanımıyorum otomatikman.
Ben hepsini beğendim. Dile de getirdim. Eline sağlık dedim.
Belki strateji yapmışsındır.
Her şey çok güzel dedim. Beğenmeseydim ben bunu açıkça söyleyebilirdim.
Strateji yapmışsındır abla.
Asla.
Olabilir.
Sümeyra sen oynuyorsun bence.
Benim oynayacak neyim var abla?
Kıskandın.
Seni mi kıskandım?
Hayır.
Kimi kıskanacağım?
Büşra'yı
Büşra'nın neyini kıskanayım?
her şeyi çok güzel yapmıştı. Sen kendi gününde bu kadar güzel yapamayacaksın.
Sana bir şey diyeyim mi?
Kıskandın.
İddialıyım. Çok da büyük konuşuyorum. Bunu da o gün yayınlasınlar. Yapacağım. Ve sen beğenmeyeceksin onu. Buraya da yazıyorum.
Ya biri verdi.
Sırf bu olaydan dolayı yapacağım ama beğenmeyecek.
Biri verdin şu an Lourdes'te benim üzerime atıyorsun birileri.
Ya nereden biliyorsun benim verdiğimi? Ben tahmini yürütüyorum.
Benim verdiğimi nereden biliyorsun?
Tamam, ben sana diyorum ki Deniz abiden dolayı benim için beni biri vermemi düşündürecek şey. Ben niye bir vereyim? Dersin ki
Ben niye bir vereyim?
abla açıklıyorum, anlamıyor musun?
Şimdi bir kere şöyle bir gerçek var. Bugün masada 2 tane bir vardı. Size söyleyeceğim. Ama Kesinlikle hak etmiyordu masa. Çünkü ne olursa olsun bu kız böreğini güzel açtı. Ben çok beğendim. Beyaz kısır güzeldi. Hani en az onu beğendim diyeyim ki o da gayet hoştu. Hatta hani bunu günlerde günlerde yapmak lazım yani. Labne ile kısırın bir araya gelmesi bence çok hoş olmuştu. Bisküvi topları gerçekten efsaneydi. Ben kesinlikle tarifi ya şurada çok da şey yapmamışım, ciddiyetle bakmamışım. Vallahi kendi sayfamıza dönüp bakıyorum bazen. Bu bisküvi topları da o günlerden birisi olacak. Kesinlikle tarifine bakacağım. Bak birazdan şimdiden koymuş da olabilir arkadaşlarım. Kesinlikle dönüp bakacağım ve yapacağım. Çok lezzetliydi. Şimdi 2 puan arasında kaldım. İki tane bir gerçekten adaletsizlik. O yüzden aklımdan geçen bu. Ha daha güzel yapan olursa yine aynı puanı veririm. Ama bence çok güzeldi ya. Güzeldi yani. Tatlısı güzeldi. Böreği güzeldi. Bakacağız diğerleri bakalım neler yapacak. O kadar iddialılar mı göreceğiz. Ve
Bakkaldan alınmış dedin mi?
Evet dedim.
Elle yapılmış bir şey dedin mi? Sonuçta elle yaptı o kız onu.
Tabii ki.
Tam bu hakkaniyetsizlik olmuyor mu?
Çikolatayla dedim. Bakkaldan alınmış bisküviyle yapılmış bir şey dedim.
Tam bu tam bu.
peki biz konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Çünkü söz konusu yemekse herkesin damak lezzeti farklı. Ama adaleti elden bırakmadan zaten cuma günü her şey ortaya çıkacak. Ve yarın Güldane ve Deniz Bey'in günü. Yarın bizi çok enteresan bir gün bekliyor.
Yarın var ya savaş çıkacak mutfakta.
Aman Güldane abla gözünü seveyim bir şey çıkmasın. Deniz abi de bugün bu masada anladım. Yavaştan yavaştan karısını kızdırmaya o kadar doğru bir yerden vuruyor ki.
Evet.
Allah'ım.
O biliyor nereden kızacağımı.
Neyse yarın enteresan bir gün olacak. Ne hayatlar var, ne yemekler var. Yarın göreceğiz saat 14'te ATV ekranında görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.